Selam arkadaşlar. Bugün yine bir kart açma videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Bugün değişik kartlar da var. İlk kartımız Brawl Stars kart. Ne çıkacakmış bakalım. Cornet. <clears throat> Bu bende var arkadaşlar. Sizde varsa yorum, abone olun. Şimdi Kai Havertz. Çok iyi bir oyuncu değil. Sırada Ruud van Dilmen. Çok iyi bir oyuncu. Bildiğiniz üzere biliyorsunuz beni. Ve sıradaki Ederson. Benim bir zamanlar e, en sevdiğim kaleci, hiç artık değil. Burada yeni kartlarımız var. Bu kartların arkasında var. Buradan kimmiş bakalım. Bakalım. Siz göremiyorsunuz. Josko Gvardiol diye biri. <clears throat> Bir, bu çok iyi bir oyuncu değil. Sıradaki kartımız Mbappe. Çok güzel bir kart arkadaşlar. Çok iyi bir kart. Mbappe dünyanın şu an en pahalı oyuncusu sayılır. En pahalı oyuncularından. Sırada Vinicius Junior, yani Vini Junior. Bu da iyi bir kart. Çok iyi. Bu da. Sıradaki bakalım. Şimdi bunun adı çok uzun. Değil mi? Theo Berland Francesco Hernandez. Yuh. Bunun adı kaç ne kadar uzun. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bitti. Ee, like atmayı unutmayın. Bu arada bu videoları hem short'tan hem de normal video olarak gönderiyorum. Bunu büyük ihtimalle short'tan göndereceğim. Diğerini de short'tan. O yüzden görüşürüz.